Evet, geldik gecenin bir diğer maçına. PSG, PSV Eindhoven. Paris Saint-Germain, PSV Eindhoven. Değerli arkadaşlar, Hollanda ve Fransa Ligi'nin kıyasıya çarpışacağı bir ligden bahsediyoruz. Bir maçtan bahsediyoruz. UEFA Şampiyonlar Ligi'nden bahsediyoruz. Bu akşamki maç her ne kadar kağıt üzerinde iki isimsel takım olarak gözükse de bir Fransız bir Hollanda. Bu akşamki maç sıra dışı bir maç olacak. Özellikle Paris Saint-Germain'in sahasında, Fransa'da, Paris'te mükemmel bir maç bekliyoruz değerli izleyenlerimiz. Sıra dışı bir maç olacak. Çok pozisyona girebilecek olan takım PSV Eindhoven kuşkusuz her takımı zorluyor. Kuşkusuz zorlamadığı hiçbir takım kalmadı. İnanın ki ne UEFA Avrupa Ligi'nde, ne UEFA Şampiyonlar Ligi'nde, ne Hollanda Ligi'nde hiçbir takımı gerçekten es geçmedi. Her takımla oynadı. Her takımı dibine kadar zorladı. Bakın açık ara konuşuyorum. Dibine kadar zorlayan bir PSV Eindhoven var. Her takımı gerçekten dibine kadar sömürüyor. Yani iliklerine kadar hissettiriyor maçı. Bu maçın tabii ki de Paris Saint-Germain ev üstünlüğü var. Paris Saint-Germain'in kadro kalitesi var. Kadroları daha zengin, kadroları daha iyi. Ancak ben PSV Eindhoven'ın bu maçı es geçmeyeceğini, gerçekten Juventus maçı şöyleydi. Juventus maçında PSV gerçekten iyi oynadı. Biliyorsunuz 3-0'lık bir yenilgisi vardı PSV Eindhoven. İyi oynadılar ama maçı biraz erken verdikleri için maçtan koptular. Özellikle milli futbolcumuz Kenan Yıldız'ın bulduğu golden sonra zaten PSV'nin direnci de kırıldı. Maç 3-0'a geldi. Değerli arkadaşlar, bu akşamki maç böyle olmayacak. Bunu buradan altını çizeyim. Bu akşamki maç çok sıra dışı bir maç olacak. Ki zaten ben listenin başına zaten Juventus Stuttgart maçını koydum. İkinci sıraya bu maçı koyuyorum. PSG, PSV Eindhoven. Hatta birinci sırayı alabilecek bir potansiyelli bir maç. Ben PSV'nin PSG'yi çok zorlayacağını, bakın PSG'nin PSV Eindhoven'ı değil, PSV Eindhoven'ın Paris Saint-Germain'i zorlayacağını düşünüyorum. Deplasmanın ev sahibini zorlayacağını düşünüyorum. Daha çok üzerine gidecekler. Bakın, deplasman ev sahibini zorlayacak. O yüzden iyi düşünerek bu maça odaklanın. Yatırım tavsiyesi değildir, bunu da buradan belirtelim. Ancak bu maçın 1.5 üstü veya 2.5 üstü rahat gideceğini düşünüyorum. PSV'nin 2 gol bulabileceğini ve Paris Saint-Germain'e zorluk çıkartacağını düşünüyorum. O yüzden Eindhoven'ın biraz önde olduğunu, bir tık daha önde olduğunu doğruyu söylememiz gerekiyorsa söyleyelim buradan. Ben PSV Eindhoven'ın bu gece maçı kazanacağını düşünüyorum. Evet, yanlış duymadınız. PSV Eindhoven bu gece bu maçı kazanacak.
Bakın kağıt üzerinde her ne kadar PSG biraz daha önde olmuş olsa da keza zaten baktığınız zaman PSG önde ama hani kağıt üzerinde bakıyorsunuz Paris Saint Germain mi PSV Eindhoven? Paris'i ver geç. Yok değerli arkadaşlar. PSV bu maçı alacak. Karşılıklı gol çıkacak. PSV 2-1 veya 3-1'lik bir skorla. Hatta 3-2 de olabilir. Çünkü çok pozisyon olabileceği bir maç. Her pozisyona gebe. Bu maç PSV'nin. Nokta. Kanala abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, yorumlar kısmından aklınıza takılan herhangi bir şey varsa belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.